Günaydın. Bugün sizlerle bel egzersizleri yapacağız. Hem belinizin arkası hem yan tarafları çalıştıracağız, obliklerinizi. Belinde problem olanlar çok dikkatli olmalı. Ee, eğer bir acı veya bir e, ters bir şey hissederlerse yapmayacaklar. Bazı hareketleri de asla yapmayacaklar. Onları söyleyeceğim. Şimdiki gibi mesela şu an yapacağımız olanı yapmayacaklar belinde sıkıntı olanlar. İlk önce ayaklarım paralel bir şekilde karşıya doğru uzanıyor. Karşıya doğru e, bakıyor. Dizlerim birazcık bükülü. Nefes alarak aşağı iniyorum. Elleriniz bacaklarınızda. Yavaş yavaş öne doğru uzan. Nefes vererek kalk. Burada beliniz iç bükey olacak. İç bükey dediğim yani içe doğru bir kavis olacak belinizde. Kambur durmuyoruz. Göğüs dışarıda. üç, dört, beş, altı, yedi. Bu hareketin adı Good Morning hareketi, yani günaydın hareketi. Ve normalde şurada ensenizde bir ağırlıkla da koyarak da yapabilirsiniz ama ısınmadan asla yapmıyoruz. Zaten şu an yaptığımızı ısınmak için yapıyoruz. O yüzden ağırlık kullanmayacağız. Son iki tane. Son kez. Güzel. Ayaklarınız paralel, dizleriniz bükülü. Karnınız çok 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 sıkı. Eller şu şekilde. Bir kolumuzu tuttuk. Dışarıdan diğerini tuttuk. Dirseklerinizi yapıştınız. Kollarınız yere paralel. Nefes vererek kalçanı hiç çevirmeden sadece bir tarafa. dört, beş, kalça sabit. altı, ayaklar karşıya bakıyor. yedi, sekiz, dokuz, on, beş. Şurada hissedeceğiz. altı. Ne tarafa dönüyorsanız o taraftaki karnınızda, yan karnınızda hissediyorsunuz. Şimdi diğer tarafa nefes vererek. üç, dizler bükülü. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, son beş, dört, üç, iki, bir. Çok güzel. Ayakları kapattık. Bir eliniz başınızın arkasına, bir eliniz yana doğru. Dizleriniz çok çok az bükülü, karnınız sıkı. Yana doğru eğiliyoruz şu. bir, iki, üç, evet dört, bravo. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, beş tane daha. Kalkarken nefes veriyoruz. dört tane. üç, <laughs> iki. Son. Çok güzel. Değiştiriyorum. Diğer tarafa nefes alarak in ve ver nefes. iki. Bravo. üç, dört, beş. Bu sefer şurada hissedeceğim. altı. Yani ne tarafa eğiliyorsam aksi yöndeki yan karnımda hissedeceğiz. Yan karnımızda hissedeceğiz. on. Son beş. Son dört. üç. iki. Son. Çok güzel. Yan yatıyorum şimdi. Ne tarafımızı çalıştırmıştık? Sağ tarafımızı çalıştırmıştık. O yüzden sağ tarafımın üzerine yatıyorum ki sol tarafı çalıştıracağız çünkü. Yan yatıyorum. Karın içeride. Aşağıdaki elinizi kullanmıyorsunuz. Böyle koyabilirsiniz. Şu şekilde uzatabilirsiniz. Diğer eliniz başınızın arkasında. Bacakla bu hareketi yine göstermiştim daha önce. Yan karnı çalıştıracak. Aynı anda yukarı doğru kalkıyorum. iki. Nefes vererek. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bravo. on, on bir, on iki, on üç, on dört. Kameraman arkadaşımız da burada bizimle beraber yapıyor. Devam devam. Kısa kısa. iki, üç, dört. Devam et. beş, altı, yedi. Çek karnını içeriye. Son beş, dört, üç, iki, bir. Bravo. Diğer tarafa doğru yatıyoruz. Yan. Alttaki bacak bükülü, üstteki bacak düz. Nefes vererek yukarıya. bir. Önce büyük büyük. iki, üç, dört. Bravo. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bravo. on. Karnınızı içeri çekin. on bir. Bırakmayın öne doğru. on üç, on dört, on beş. Küçük küçük. on beş tane. on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Bırakmayın. üç. Yansın biraz. bir. Bırak. Süper. Yüzüstü dönüyorum. Evet. Ayaklarınızı uzattınız ileriye. Kalça sıkı. Göğsün yerde. Şimdi yine bel, lower back yani alt belinizi çalıştırıyoruz. Ellerinizi öne doğru uzattınız. Nefes vererek Göğsü yerden ayırıyorum. Nefes alarak aşağıya. Bu ellerinizi öne doğru uzatmanın esprisi e, ağırlık merkezini değiştirerek hareketi birazcık zorlaştırıyoruz. Normalde zaten bildiğiniz, e, daha önce de yaptığımız bir hareket. Kolaylaştırmak isterseniz, baktınız zorlanıyorsunuz, elleriniz burada veya şurada kalçanızın üzerinde de olabilir. Ben bunu bu şekilde göstermek istiyorum bugün. Birazcık daha zor. Nefes vererek. Bir, belinde problem olanlar kolay olan versiyonunu yapabilirler. dört, beş, altı, yukarı kalkarken nefes veriyorum. Son beş, son dört, üç, iki, son. Çok güzel. Dirsekleri koyduk yere. Ayak parmak ucum yerde. Karnını sık. Bunu belinde problem olanlar e, dikkatli bir şekilde yapsın lütfen. Belimizi aşağıya göçertmiyoruz şöyle. Karnı sıktım. Sırtım dümdüz. İster bu şekilde dizlerinizin üzerinde de bekleyebilirsiniz. Çok zorlanırsanız eğer, zorlanmıyorsanız eğer tam ayak parmak ucunda on saniye bekliyorum. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bırak. Şimdi e, bel ve yan karın çalıştırdık şu anda. E, aslında yani daha önce karın hareketleri gösterirken de e, yan karını göstermiştik. Yani yan karında bugün yaptığımız hareketleri daha önceden de biliyorsunuz. İster yan karnı karın çalıştığınız gün çalışın, isterseniz bel çalıştığınız gün çalışabilirsiniz. Fark etmez. Ee, dediğim gibi önemli olan hani e, tekrar sayılarınızı yavaş yavaş gün be gün arttırmak. Birazcık daha belki zorluk seviyesini arttırabilirsiniz lastiklerle veya ekstra ağırlıklarla. Ee, yavaş yavaş adım adım ilerlemek, adım adım zorlaştırmak, kondisyonunuzu güçlendirmek. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyorum.